Cemevleri Alevi vatandaşlarımızın ibadethaneleridir nokta. Bunun üzerine hiçbir yorum yapılmamalıdır, yapılamaz. Bu yönüyle cemevlerinin ibadethane olduğuyla ilgili eksik kalan yerelde veya genelde tüm hususlarla ilgili en doğru, en sağlam, en güçlü adımlar atacağımızdan da kimsenin kuşkusu olmasın.
Dokuzuncu seçim dönemi birinci toplantı yılı Eylül ayı toplantılarının on iki Eylül iki bin yirmi dört Perşembe gününe ait üçüncü birleşimini açıyorum. seksen sekiz nolu raporu görüşmeye açıyorum. Görüş bildirmek isteyen üye var mı? Yok. Rapor oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Kısa konuşması için teşekkür ediyorum. Atama bilgilendirmelerini okutuyorum. Buyurun Utku Bey.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan Sayın Meclis Üyeleri, beş bin iki yüz on altı.
Seviyorum, seviyorum, çok seviyorum.
Sağ ol anneciğim.
Allah canınızı başınızdan noksan etmesin.
Sağ ol anneciğim. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Ben sana bir sarılmak istiyorum.
Sağ ol ablacığım. Sağ ol. Allah razı olsun. Duanızla sağ ol. Sağ ol anneciğim, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol anne, sağ ol.